Orada 3 tane boss vardı ilk geldiğimde. O çok kötüydü.
Abi dağılıyoruz işte. Biri ölünce olmuyor.
Sağdan boss geliyor.
Amına kodum boss'u niye geri kaçıyor ya?
Arkadan ne güzel yiyor var ya bu.
Geçtim.
Yine gidiyor orada ya.
Ben ya.
Burada mod kalmış.
Yani tavuğunu şey.
Öldü. Öldü öldü.
Ay Allah'ım canım sıfır başladım ya.
Balta. Balta.
Kupa.
Burada.
Sağa gitti.
Sağa geçeceğim sanırım bekle.
Güneş.
Köpek.
Vurdum. Sağdayım.
Sağa gitti.
Ama rampa var. Hayır, tutun tutun tutun. Ananı sikeyim. Ha, tutundum.
Köpek.
Tamam.
Köpek.
Balta.
Güneş.
Köpek balta. Ne? Köpeğe gidiyorum.
Sağdaki mod kaldı.
Burada.
Sol gitti.
Sola geçeceğim.
Güneş.
Balta.
Kupa.
Ne?
Orta gitti.
Ortaya gidiyorum.
Aa can.
Tamam, sola geçeceğiz.
Can var mı?
Rasenganlar bende. Büyücüye sık, büyücüye sık, büyücüye sık, sol, sağ büyücü, sağ büyücü.
Şey var, alamadım. Öldüm ben ya, öldüm.
Tamam.
Yok.
Rasengan burada.
Tamam.
Sıkıntı yok, hallediyoruz Rasengan'ı.
Orada
Geri gelin.
Kaldırın abi.
ortaya gelip keşke ulti atsaydın. İyi temizlerdik buraya.
20 saniye saymayı unutmayın.
Zaten çıkmayacak.
Ha ulti dediğim şey ya, iyileştim.
20 saniye saymayı unutmayın.
Çok az kaldı.
Samet.
Bir.
Ne zaman başlayacağız?
20'de 20'ye doğru.
Abi sıkın abi sanki.
Çok sıkmayın.
Yok yok, dur sıkıyorsun.
Abi öldüm ben ya. Etrafta çok fazla şey var, mob var.
Bir tane bize iki kişi kaldırırız.
Sakın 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 artık,
Ben de öldüm.
Sıkın.
Ben de öldüm.
sakın artık.
Ben de öldüm.
Hay sikeyim.
Ay.
Moblar olmasa takım çok rahat yerler yani.
Çok yakındık ya. İyi vurduğumuzu düşünüyorum aynen.
Kaç öldürdünüz siz? Oo.
102 yeni rekor.
Evet. Geçtik yani abi.
Çok çok iyi vurmuştuk ya. Ulan var ya. Neyse kısmet. Yapacak bir şey yok.
Orada ben sol kapıya gittim.
Abi.
Sol kapıdaki adamları vurdum ama boss bana ağzıma sıçtı. Tam ortaya geldim, orada öldüm ben.
Abi
Mermisi olmayan alsın abi.
Ben alayım abi.
bizim üçlü geri
Sen de oradakileri
Ben paramı
bizim üçlü
halledince şey yapalım. Ortada buluşalım Hamdi biz.
bizim üçlü geri döndüğünüz zaman şeylere bomba atın abi bizimkilere. Unutmayın.
Evet abi.
Yalnız biri banner'ı koydu, ötekisi ateş etti ha.
Evet ben alamadım pardon.
Aynen.
Ben koydum banner'ı da. Az önceki tur mermimiz azalmıştır belki diye.
Ağzıma sıçılıyor şu an.
Abi bu arada
Abi bu arada
Aç abi, ölme.
öleceksen ultini aç. Bak öleceksen ultini aç Hamdi. Değmez. İki tane var zaten.
bir şey diyeceğim. Bu arada yaratığa sıkın. Sadece canını çok az bırakın. Sonra bitirin. Hani adamın sıkmaya başlayana kadar sıkın. O parlar parlamaz sıkıyorsun. Sadece öldürmüyor.
Son vuruşu Sleeper'la yapıp direkt bitiriyor Hamdi.
Yani böyle biraz bırakın, ben sıfırla bitiririm onu zaman.
Gerekirse.
Ha, bir mermi saklıyor musun sen sonra?
Her zaman.
Ha şey aynayı kaldırınca mı diyor?
Ha full ya.
%10 bırakacaksınız ya, o kadar.
Neyde, ne zaman?
Balta. Balta.
Güneş
Son kuru kafa vururken.
Okey.
sağa gitti.
Sağdayım.
Balta.
Güneş.
Vurdum.
Abi hani kapılara
Ortadayım.
Orta gitti.
sıkman çok daha mantıklı.
Ortadayım.
O baron ortadan geldi, öldü.
Köpek.
Kupa.
Balta.
Benim büyücü şey Sion ölmedi.
Öldü öldü öldü. Büyücü öldü. Sayını bilmiyorum.
Yani şimdi öldü. Büyücü öldü. Sağ gitti, sağ gitti, sağ gitti.
Güneş.
Kupa.
Köpek.
Baltayı vurdum.
Orta gitti.
Ortaya geçiyorum.
Ortada buluşalım Hamdi. İyileştirici istiyorum.
Açtım bak ya.
Tamam.
Büyücüler bende.
Ulti kullandım.
Ulti attım dur.
Geldim kaldıracağım.
Büyücüye sıkın sağdakine biraz yardım.
Abi yaptık. Yaptık arkadaşlar.
Sağdaki büyücüye yardım.
Öldü öldü öldü.
Öldü de son anda öldü. Şarjörüm bitiyordu.
Tamam.
Attım mı Emre? Ben mi koyuyorum? Koydum. Beyler %10 canını bırakın. En son anda vurun, tamam mı?
Çok
Süre sayı.
Hamdi saysın, Hamdi'yi kapıcı
sıkmayın.
Ben sayacağım.
kaçmayın.
Çok sıkmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sıkın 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 sıkın. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10.
Sıkmayın abi çok.
Sıkın sıkın sıkın. 9, 8, 7, 6. Evet, tamam tamam tam zamanda yaptım.
İyi iyi.
Tam zamanda yaptım.
İyi iyi evet. Köpekleri bekliyor muyuz?
Direkt saldırıyoruz. Hadi abi aşağı.
Hayır. Abi direkt
Samet'i bekleyin.
Ben açacağım direkt.
öleceğim öleceğim.
Ölme.
Abi neredesiniz?
Geliyorum geliyorum.
Çabuk olun.
Geldim.
Hadi. Hadi Deniz. 1, 2, 1.
Benim ultim yok. İkinci de açın.
Burada atlamayın abi. Burada atlamayın. Atlamak yok.
Atlamıyorum.
İmmün olana kadar burada devam. İmmün oldu. Diğer tarafa
Hayır.
Diğerine Hamdi ultini aç.
atlıyoruz beyler.
Ultim yok. Ulti aç.
Ben atıyorum.
Duruyor muyuz?
Aa!
Vuruyoruz.
Vurdu. Kaçmak yok, ulti attık.
Atlamayın.
Çok iyi abi. Devam.
Kaçın. İmmün diğeri.
İmmün.
Bundan sonra vurunca kaçıyoruz arkadaşlar.
Öbürüne atladım.
Bir şey koyuyorum. Koy. Neyiniz varsa sıkın, neyiniz varsa. Kaçmaya hazırlanın söyleyeceğim. Kaçın.
İmmün.
Kaçın.
Kaçın öbürüne.
Diğeri.
Beyler sona şey yapmayı unutmayın.
Bekleyin, öldürmeyin.
İmmün oldu.
Saklanıyor muyuz?
Kaçın kaçın, gelin gelin şimdi arkaya gelin. Arkaya gelin. Arkaya gelin, bekleyin.
Arkaya arkaya aşağı aşağı.
Heal'ı atın buraya. Vur adam vur, adam vur.
Heal aç, heal aç.
Neyin adam vur, adam vur, adam vur. Herkes vur. Neyiniz varsa.
Ultim var.
Adamı vurun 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 vurun.
İşte bu be.
Yes!
İşte bu, helal olsun.
Ananı avradım.
Ben dedim olacak bu iş diye.
Şeyin butona basın anasını satayım.
Olacak dedim ya, olacak dedim ya, olacak dedim ya.
Oh. Ya bak.
Hadi platin, hadi platinum.
Bir de bir daha bir daha.
Platinum geliyor, platinum geliyor, platinum geliyor.
Hadi platinum.
Silah gelmedi ya.
El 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 sıkış.
Adama bakın, adama bakın.
Aykut.
Adama Q için adama bakın.
Yes.
Evet, adama bakalım. Gruba bakacağım ben hepinize.
Bir dakika, bunu sıkışatını da almak lazım ya.
Abi niye gelmedi bu trophy?
Hadi Aykut. Al çıkış şatını.
Bir şey diyeceğim. Herkes ileriye doğru baksın, tamam mı? Şuraya doğru. Biz Samet'le el sıkışırken ben sıkışat alacağım şimdi.
Aa, buraya da Mission complete.
İşte bu geliyor, geliyor, geliyor.
Gelmedi. Geldi. Geldi beyler.
Bana da geldi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aykut hadi.
Gözünüz aydın.
Bekle. Gençler buraya bakın, buraya.
Hadi.
Yapıyorum.
Geliyor ya. <laughs>
Ya çok birleşiksiniz ya. Hamdi biraz sağa geç. Emre'nin soluna geç.
Hala benim şeyleri düzeltiyor.
Hadi.
İşte bu ya.
Tamam.
<laughs>
Ben gidiyorum abi lootumu almaya.
Arkadaşlar bu 2 yıl sonra öcümüzü aldık bu pislikten. Kazandık.
Ya ben dedim değil mi ya?
Bu arada ben dedim.
Bu arada neden o kadar fazla damage yiyor
<laughs>
Bir şey söyleyeyim ya.
biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Sleeper nerflendiği halde bile güçlü ya.
Evet. Bu arada bir şey düzeltmek istiyorum. Özgür dedi mi gerçekten diye bir düşünmeye çağırıyorum hepinizi.
Ben gerçekten şu an
Burada moral yapıcı olarak Emre'ye ben ödül vereceğim.
Ulan burada en baba gazı ben verdim herkese.
Teşekkür ediyorum.
egzotik vermeme rezaleti.
Ben de 1004 aldım.
Bende var egzotik bir şey verdi bana.
Neyi?
Bana hiçbir şey vermedi gözüküyor ama.
Katalist vermek muhtemelen.
Lan yine Inegual adres verdi ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi size? Neden o kadar fazla damage yiyor biliyor musunuz?
Yine Inegual adres verdi ya.
Niye vurdu?
Telefondan timer açtım abi 20 saniye.
Hı hı.
<laughs> Çok iyisin gerçekten şu an.
Ben şu tarafını bir senkron edeyim de.
Evet.
Allah.
Abi geldik ve yok ettik ya. Bildiğin raid için toplandı bu ekip ve yok ettik ya.
Şimdi abi son boss'a kadar her şey. Last hepsini temizliyorum.
Son aldığım trophy'yi ne zaman almışım? 2018'in 9. ayın 24'ünde.
Abi neredeyse bir yıl olmuş biliyor musun? 20 bugün.
Ayrı 2 yıl olmuş net.
Yalnız bir ulti attım sonunda eridi ya.
2 yıl olmuş. 9. ayın 24'ünde almışım. 9. ayın 20'sinde aldım bak 2 sene sonra. Son trophy.
Evet.
4 gün eksik yani.
Burada amblem var. Amblem geri alamıyorum nedense.
Bu amblem arkadaşlar kafanızda şey
Ben de atamıyorum.